Abi burada dört var. dört.
Dört mü?
Aynen.
Köprüyü geçsek mi? Yapma yapma, vermeyin ha. Bak bir baygın daha vermeyin.
Yok yok safe'teyim.
Beyler.
Onları da baygını var. Onları da baygını var. Safe'teyim.
Aynen.
Serkan abi bomba gelebilir.
Ufuk beni buradan alabilirsin. Yok bomba buraya.
Nerede ya o? Boris bir, bir tık geri yapsana bir tık.
Tamamdır. Yaptım.
Ama Boris öyle mi ya?
Aa.
Ama o şekilde mi be?
Arkamda cover var sandım ya.
Öf.
Ben, ben almaya çalışayım ben.
Abi ben sisleyeyim Barış'ı.
Aynen bir sislesenize bir şey yapın da. Ee, Boris uyandın mı? Benimle geliyorsun kardeşim.
Evet.
Köprünün karşıya bir yüzeceğiz.
Geldim.
Ama siz araçla çıkar mısınız onu bilmiyorum ya. Beyler sisiniz ne kadar var?
Abi sis kalmadı.
Sis bir.
Ee,
Tamam biz belki çıkamayız ama bunları da çıkaramayız.
bak nasıl yapalım biliyor musunuz? Bak şimdi bekleyin bir. Boris geliyorsun değil mi?
Abi biz dolaş... Abi siz gidin, biz araçla dolaşalım alan dışı.
Hayır hayır.
Diğer köprüye gidelim.
Bak nasıl yapacağız biliyor musun?
İstersen.
Yani diğer köprüye gerek yok da. Şöyle yapalım.
Ersin. Heh.
Ee, biz Boris'le geçeceğiz. Tamam mı? Siz iki üç sis atıyorsunuz. Araca bir ses verin.
Abi sis yok şu an.
Sis yok mu?
Bende yok.
Sis bir var. Bak istiyorsan Ufuk'u da al. Ben buradan tutayım. Ben burada ölürüm ama bunlar kalmaz.
Yo yo gerek kalmayacak. Biz zaten geçmiş olacağız Boris'le.
Tamam o zaman.
Ama bak şimdi ee, bakayım.
Abi
Aa geliyorlar. Geliyorlar.
Abi biraz tarayın o zaman ya. Ondan sonra suya atlayın siz. Biz de karşıdan tutarız hemen.
Bir baygın.
Serkan şimdi atlayın suya. Şu an gidebiliyorsanız şu an yapın.
Yok yok. Adamlar adamlar bizi rushladı.
sol geldi abi.
Başladı mı? Ee,
Serkan abi bana gelsene.
Ufuk bu tarafta. Beni alamasın. Beni alamasın. Beni sal.
çok gidiyor canım. Ya ulan şuraya bak. Adamlar rushlamış ya.
Şey yaptı. Alevli şey yaptı bana ya.
Of.
Ya of. Duvar kayboldu ya.
Şansa bak ya.
Ulan dursak alıyoruz değil mi?
Aynen alırdık.
Abi.
Rahat alırdık ha. Neyse sıkıntı yok.
Ulan.
Yani bir düşürdüm bitirdim bir tanesini ya. Hain insanı. Lan Ufuk o senin oradan çıkan beni bayılttı biliyor musun? Hain insan.
Aynen abi. Bak.
Boris gelsene. Bir araç da bulmamız lazım.
Onların aracı zaten bizim araç da var abi.
Aa düşüyorlar.
Zaten çok vurur abi alan birazdan.
Bu alan vurur mu o kadar ya? İkimiz ne durumda? beş tane var ama.
Evet, bende hiç yok.
Abi şunları...
Hayda. Ya dedim şimdi bir saat orada savaşacağız ha, alanı öleceğiz dedim. Bari yavaştan geçelim hani adamları tutarız. Adamlar rushladı ya. Ulan saçmalığa bak, zamanlamaya bak.
Abi Serkan abi bitirecek bir duvar attım. Benim duvar mı kayboldu artık? Sen duvar kayboldu, adam açık oldu.
Lan böyle bir zamanlama olamaz ha.
Hmm. Vallahi var ya on saniye daha alırsak direkt alıp gideceğiz.
Harbiden ha, direkt alıyoruz ha. Bizim benim olduğum açıdan zaten sizi rushlayamazlardı.
Ya da bir de geldiler direkt ha, mantarın hizadan.
Onlar gözü karartmış hani ya öleceğiz burada ya geçeceğiz.
Yani, alana
Boris burada buggy var, gelsene be. Kasma var mı?
Lan ne yapıyor? Gelmiyor ya. Az önce bir kastı ama.
Köprü. Abi geçmiş olabilirler mi ya?
Abi
Ah o neydi lan?
Abi geliyor bak abi.
O ne öyle?
orada
Ee, bu patlak Toros abi.
bug'a girmiş. Şu an geliyor abi. Şu an geliyor.
Tamam gelsinler şöyle.
Açık o az.
Oha gelsene burada, bu taraf bu taraf bu taraf bu taraf. Gel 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 gel.
İyi alanda burayı.
Tarasana. Ulan bir tane çarpmadı ya. Gel gel ya. Ulan attığım spreye bak. Saçma sapan sprey attım. Hayda.
Abi onlar dört kişi mi?
Yok.
Bilmiyorum ki. üç herhalde ya da iki.
üç. Ee, onları var ya bekleyecekmişiz her köprüde. Onların aracını alırdık en azından onları vurup. Üstü açıkla geliyorlar. Evi mi tarıyorlarmış? Orası alan mı?
Ee, aynen. Alan burası. Ama çok hafif falan. Bombam var abi. Dedim sana.
Ya attığı yere bak. Neyse onların lootuna bir bakalım mı?
Ben mutlu oldum.
Boost falan lazım bize.
Oy. Fullmüş bu.
İçeridekilere zulüm olacağım da. Araç geldi. Oo.
Hop.
Lan hain insanlar ya. Alsana beni hemen.
Bunların baygınları var abi.
Solun mu?
Aynen.
Aynen.
Oyun alanı gitti.
Tamam bitti bura. Gel gel gel.
Evet.
Abi bot ya. Abi dörde iki alıyorduk zaten de.
Son bir de Ufuk.
Ben biliyorum abi ya.
Bu ne lan? Lan bu ne? Aa.
Ne yapıyor lan?
Ne oldu abi?
Adam.
Öndeki ne?
Abi arkada yılan var mıdır acaba ya? Biraz sola açıldım da.
Barış iki göründü bu binada. Sen yine de dikkat et.
Boris öne geçmemiz lazım da. Şu an sol ev, sol ev. Boris.
Şu an alandayım.
Atacak bir şeyim kalmadı. Bomba attı, oraya gidemiyorum.
Şuraya şuraya çıkmamız var.
Alan mı? Bayılma. Of.
Ya bu taraftan çıkmıyor ya.
Bütün heyecanım, şey şansımı kullandım.
Bir çatıdaydı abi.
Bunlardan birini var ya çok easy bayıltabiliyordum.
Hı.
Versin.
Aa canı bir ya.
Boris neredesin?
Tamam tamam.
Boris.
Alt demem. Aynı oynadı ya.
Lan şimdi mi bas?
Info veriyor abi.
Aynen.
Ah.
Ay. Boris bitirmeye çalışmasaydın lan. Vardı zamanımız be. dört puan aldım. Orada var ya son anda bayılma lüksümüz var. Onun dışında çok yoktu ya. Biraz daha beyin yakabilirdik adamlar çünkü yerinde durmuyor. Açık veriyordu. Bitirmeye gerek yoktu. Bir tane daha alırdık. Bitirmeye çalışırken bayıldım boşuna.
Evet.